Makinemiz sıkıştırılmış havayı gerçekten etkin şekilde üretebiliyor mu, yoksa ekonomik kayıplara neden olan herhangi bir sızıntımız var mı? Bugün iletim sistemimizin borularını, valflerini ve bağlantılarını kontrol etmek Ahmet'in görevi. Ahmet'in işinin zor tarafı şu: İletim sistemindeki hava kaybını göremez, koklayamaz ya da duyamaz. Bu nedenle Ahmet, ultrasonik frekans bölgesindeki her türlü sesi tespit edebilmek için yeni Prüftechnik SONOCHEK'le hazırlandı. SONOCHEK, yirmi kilohertz'ten yüz kilohertz'e kadar tüm sesleri tespit eder. Bu sızıntı tespiti için ideal aralıktır. SONOCHEK'te iki adet uygulama bulunur. Sızıntıları tespit etmek ve derecelendirmek için SonoLeak ve sızıntı tespiti, durum izleme görevleri, buhar kapanıyla elektrik kontrolleri için de SonoLevel. Ahmet bu iş için SonoLeak'i kullanıyor. Ahmet kulaklıklar sayesinde gözlerini doğrudan sesin kaynağına çeviriyor ve makine parkurundan gelen gürültü tamamen kesilmiş durumda. Yeni keşfettiği sızıntının sesine tamamen odaklanabiliyor. Sızıntı son derece küçük ama o yine de bir sızıntı. Bu küçük sızıntı yüksek miktarda sıkıştırılmış hava kaybına neden oluyor ve hava jeneratörü bu kaybı telafi etmek için daha da fazla çalışmak zorunda kalıyor. İletim hattında yalnızca bir sızıntıdan daha fazlası oluştuğunda toplam kaybı hayal edin. Ahmet görevlerini bitirmeden önce tam olarak ne kadar havanın boşa harcandığını bilmek istiyor. SonoLeak uygulaması yalnızca bir saniye ölçüm yaparak ona miktarı gösteriyor. Kayıp miktarı onarımın aciliyetini ilk bakışta göstermek için beş farklı şekilde derecelendiriliyor. Ahmet bir sonraki bakım işi için bir rapor oluşturuyor ve bunu doğrudan cihaza arızalı öğenin bir resmiyle birlikte kaydediyor. Resimleri ve raporu daha sonra bilgisayarda P D F, C S V ya da zip dosyası halinde saklayabiliyor. Birkaç hafta sonra tüm sızıntılar onarılmış durumda. Hava jeneratörünün enerji tüketimi ciddi derecede düşürüldü ve verimlilik optimum bir noktaya getirildi. Enerji müdürü mutlu ve Ahmet'in işinden memnun. Ancak Ahmet istikrarlı bir iyileştirme için sonraki iletimleri, boruları ve valfleri kontrol etmek üzere iş başında. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.